Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kılıçdaroğlu Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'i görevden aldı. Değerli izleyenler, C H P Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel seçim akşamı seçim sonuç ekranı yayınlanamadıkları için gelen eleştirilere sosyal medya üzerinden yanıt vermişti. Adıgüzel, C H P olarak herkesin erişimine açık bir seçim sonuç ekranı yayınlamayı hiçbir zaman taahhüt etmedik ifadelerini kullanmıştı. Bu açıklamadan saatler sonra ise C H P'de dikkat çeken bir gelişme yaşandı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'i görevden aldı. Onursal Adıgüzel kamuoyunda oluşan olumsuz kanaat nedeniyle seçim akşamı sistemlerimiz çalışmasına ve hiçbir teknik aksaklık yaşanmamasına rağmen Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim sürecine zarar vermemek adına iki bin on sekiz yılından bu yana sürdürdüğüm görevimden ayrılıyorum ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.